Kütahya'nın Tavşanlı ilçesine bağlı Göbel köyünde sokak köpekleri çiftçiye kabusu yaşattı. Evinin yanındaki ahırının içinde yaklaşık seksen koyun besleyen Levent Güdücü'nün ahırına öğle saatlerinde sokak köpekleri girdi. Ahırdaki koyunlara saldıran sokak köpekleri yirmi iki koyunu telef etti, dokuz koyunu da yaraladı. Sesler üzerine ahıra gelen küçükbaş hayvanların sahibi sokak köpeklerini ahırdan çıkartarak uzaklaştırmaya çalıştı. Ardından yetkililere haber verdi. Koyunlarına saldıran köpeklere çare bulunmasını isteyen Güdücü, sokak köpekleri yirmi iki koyunumu telef etti, dokuz koyunumu da yaraladı. Olaydan sonra yetkilileri aradım. Mağdur durumdayım. Rabbim kimseye böyle sınav yapmasın. Köpekler sanki koyunlarımın içlerinden seçerek yemiş. İki çocuğum var ve ailemin geçim kaynağıydı bunlar. Kurbanda satarak aldığımız yere parasının bir kısmıyla borcumu ödeyip geri kalanla yem alacaktım dedi.